Selam arkadaşlar. Böyle kayalıkta güzel şeyleri görünce dedim bir video başlatayım çünkü galiba aradığım yerlere ulaşıyorum. Şöyle burada görüyorsunuz, şu çok büyük bir tane kayalık var burada. Ve tam onun eteklerinde şöyle anahtar delikleri gibi delikler var. Görüyor musunuz? Tornavida neye kadar, dibine kadar giriyor. Aa, küçük bir şey değil ha, bayağı büyük. Bak şimdi burada var. Düşürelim. Buna baktık. Burada var. Değişik. Değişik değişik. Buraya doğru devam edelim. Şöyle yukarı doğru devam edelim. Şuraya kadar. Azıcık böyle bir uzaktan da çekelim. Bir görelim. Neymiş, neyin nesiymiş bir görün. Şöyle bir sıralı bir şekilde. Enteresan. Normal değil. Burası bir normallik, anormallik var burada. O yüzden dedim hem bir video başlatalım hem de güzel bir arama yapalım. Makine hazır. Şuraya yattığına bakmayın. Çıkarttım şeyi falan. Her şey hazır olduğuna göre devam edeceğiz. Şurada, hemen şurada bir tane beğeni butonu var. Like butonu var. Ona bir basalım. Ve maceraya başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, makinemiz de hazır. Ve şuraya bir tutalım bakalım. Karşımızda bir şeyler var mı yok mu?
Hiçbir şey yok. Güzel. Şimdi dediğim gibi burada büyük bir tane kaya dağı var, daha doğrusu dağ oluşmuş kayadan. Orayı bir kontrol edelim. Güzelce bir arayalım, tarayalım. Bakalım belki bir şeyler yakalarız. Ki ümitliyim çünkü öyle işaretler olduğuna göre illaki buralarda bir yerde bir işçilik yapılmış. Yapıldığına göre belki de eşkıya yapmıştır diyerek belki de bir şeyler gizlemiştir. Bizim eşkıyacık maceracıya belki bir şeyler gizlemiştir diye düşüneyim. Bak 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 burada. Dur önce bir tutayım. Şurayı görüyoruz mu? Şimdi kamerayı çekmem lazım. Bakalım ne görüyor. Şuraya. Böyle bakın şuraya. Güzelce bir bakalım. Evet, baktık. Ve burası. Çok büyük ihtimal burası ahiretten kapalı. Aynen öyle. Şuraya. Şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ileri doğru giden delikler var. Ve burada artık şurası erimiş taşın. Burası erimiş ve belli olmuş ki burada burası kapalı olduğu belli olmuş. Öyle diyelim.
Ama bizi boyumuzu aşan işler bunlar, biliyorsunuz. Böyle yerlere girişmiyorum bile. Benim işim define kasası. Define kasasıyla uğraşıyorum. Yani buranın müjdesini aramaya çalışacağım. İnşallah bulurum. Bak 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 bak. Güzel. Ses vereyim, ben geldim. Dostum. Ben geldim ben. Neyse bakalım yakınlarda bir yerde bir müjdelik bıraktınız mı bana? Onu bir bulmaya deneyelim. Eğer bulabilirsem iyi. Şuradan başlay. Ve şöyle büyük bir tane kapı. Güzelmiş. Şimdi bu taş yapının bu tarafına geçmem lazım. Bir şekilde buradan geçemeyeceğim. Şöyle aşağı ineceğim. Aşağıdan tıkış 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 geçeceğim diye tahmin edeyim. Üzerine bile çıkmak lazım aslında. Böyle orman içinde böyle bir şey olması doğal olarak bir şey için kullanmışlar. Yani taş yapı doğal ama içerisine oymaları <laughs> doğal değil. Ama oymuşlar, yapmışlar. Artık ne biçim ritüeller yaptılarsa bir şeyler yaşanmış burada. <clears throat> Bakalım bize müjdelik bırakmışlar mı? Onu bir görelim. Ne kadar çallardan da görünmese şöyle azıcık kapatacağım, illa görünmüştür. Şöyle zirvesi burada. Yani şu anda doğu bölgesine geçtim. Ve buradan bir şekil tırmanmam lazım. Şuracıkta bir ara var gibi. O arayı isteyeyim göreyim. Ama nasıl göreceğim.
Nasıl göreceğim o aracı? Makineyi çıkarsam olacak. O ayrı bir dert. Sırt çantası yakalay çalları o ayrı bir dert. Ama. Abi. Ha şöyle. Evet. Ha şöyle görüneyim artık. Tamam, benim derdim şu araya giymekti. Bu araya girip kontrol etmek istedim çünkü burada bir değişiklik var. Şu mesela doğal değil. Bu ara çallardan çıkmak. Tam bu araya girmem lazım. Çıkmam lazım. Tanım, tanım. Tanım, tanım. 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 Buraları artık aramak lazım. Aynen öyle. Oo bak. Bak burada bir tane sunak var. <clears throat> Her yer çalık çırpı kafam. Allah. Şöyle. Au, gördünüz mü? Çallar neler gizlemiş. İşte bu. Aradığım olay buydu. Şurada iki tane kasa varmış. Ama açılmış mı, doğal bir şekilde mi açılmış artık, şeyle zamanla yağmur mu aşındırmış, onu göreceğiz. Nasıl göreceğiz? Varsa eğer içinde bir şeyler çıkacak ortaya ama ben eğer varsa bile oraya kadar tırmaşamayacağım. O ayrı konu. Ha şöyle. Ha. Bak şurada bir delik. Sinyal yok. Güzel. Olursa sıkıntı. Ama yine de kontrol ediyorum. <laughs> Sıkıntı diyorum ama <laughs> yani bırakmayız ya yine. Bir şekil almaya çalışırız sinyali.
Şöyle tutunayım. Bu bastığım yerler fazla tekin değil. Şöyle. Tamam. Burada da sinyal yok. Kaya yapıp böyle devam edeyim. Oraya doğru daha devam edeceğim. Allah Allah, bir müjdelik bulsam iyi olacak diyor. Güzel olurdu. Şimdi iyi tırmandık da. Nasıl ineceksin dostum? Nasıl ineceksin dostum? Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bu taraftan tırmanıştıydım. Ama bu aradan ineceğim. Bu ara daha güvenli. Bak şimdi bak. Hadi lan. Ha şöyle. Gel be. Canımı sıkma benim. <clears throat> Hop. Tanım, tanım. Tanım, nanam, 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 nanam. Tanım. Kuş ne oldu oğlum? Neden ötürü ötesin? Şüpheli yerler ama boş. Ama boş yerler. Hop hop hop. Ha, bak bak bak. Burası güzelmiş. Burası burnu gibi bir şey. Şöyle göstereyim açtığımızda. Görüyor musunuz nasıl kafa burun gibi.
Şunu merak ettim ya. Ne kadar içeri doğru gideyim. Bir merak ettim. Merakta kalmayalım. Şimdi ben bunu aldım ama bu yanlış. Daha uzunluğu alacağım. Bak bak. Bak gideyim. Hiç sonu nerede bilmiyorum. Belki de 1 metre gidecek. Güzel. Çok güzel. Tam kafanın başında. Oo, burası da güzel. Oraya da bir bakalım. Şimdi makineyle şöyle üst tarafa doğru. Bak mesela şurası. Bak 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 bak. Bak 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 bak. <laughs> Gerçekten bak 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 denecek kadar güzel. Ama sinyal yok. Şöyle. Bir şey yakalay sanki. Sonunda bir sinyal yakaladım. Şurada sonunda bir sinyal yakaladım. Güzel. Güzel. Oracını bir eşelim görelim bakalım. Neymiş neyin nesiymiş. Baba bir malzeme çıkartalım. Hep olmayacak yerlerde, bir yamaçlarda, bir olmayacak yerlerde sinyal yakalayayım.
Oo. Güzel battı. Ben dedim kayadır. Güzel, biraz kaya değilmiş. Biraz toprak olayı var. Tamamdır. Tamam, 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 tamam. Şurada bir yerde. Tamam. Madem ki pointer yakalayı fazla derin değil. O güzel. Fazla uğraştım açık. Hadi başlayalım. <laughs> Bak ne geldi. Bak ne geldi dostum. Sinyal buna mıymış? Aynen öyle. John. Anam anam. Aa, düşeyim. Lan. Nasıl? Ulan nerede? Düşeceğim şimdi. Şöyle bir güzellik. İnşallah kameradan görünermiş diye. Vay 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 vay. Şöyle bir güzellik. Aşağı yukarı murçtan ne kadar büyük olduğunu anlayabilirsiniz. Fazla bir büyük değil. Şimdi inşallah açılır. Bak. İçinde güzel bir şıngırtı var yine. John. Şıngır mıngır John. Aha. Aha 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 aha. Tananam. Bu ne dostum?
Vay anasını arkadaş. Vay anasını. Şöyle güneşe doğru tuttuğumuzda parlaklığı göresinizdir inşallah. Vay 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 vay. <laughs> İşte bu dostum ya. İşte bu ya. Siz düşünün o kapının ardında neler var. Vay. Şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak. Böyle bakınca dersin siyah. Ama değil. Kırmızı. Vay be. Güzelmiş. Başka var mı? Başka yok. Başka sinyal yok. Keşke başka da sinyal olaydı. Neyse. Çok güzel. Şöyle bu kap da güzel. Hepsi güzel. Şunun içinde güzeller güzeli müthiş bir taş. Ya biliyordum ya. Bunları buldum dedim ben bir müjdelik bulurum buradan. Güzel oldu. Ne diyelim arkadaşlar? Şimdi bir sürü diyeceğim like atın videoya. Şimdi bir sürü yorumlar geliyor. Ya diyorlar o kadar şey buluyorsun bir de like'a mı muhtaçsın? Like'a muhtaç değilim. Ama siz eğer böyle güzel videoları kaçırmamak istiyorsanız, tekrar izlemek istiyorsanız, beni takip etmek istiyorsanız şurada bir tane beğeni butonu var, like butonu var. Ona basıyorsunuz. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra zilleri açıyorsunuz. Ondan sonra her hafta karşınıza ikişer videoyla çıkıyorum. Ben sadece izlemek isteyenler için söylüyorum. Böyle sadece gel geç videosu seyreden kişiler için like atmasanız da olur. Like atan kişiler devamlı benim kanalı takip etmek isteyen kişiler olsun diye hatırlatma yapıyorum. Sadece amacımız o. Böyle güzellikleri sizinle paylaşmak. Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın.